Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere beş abone olduk. Biraz geciktim. Şöyle kümesimizi çekeceğiz. Ben şöyle e, telefonu hemen şuraya koyuyorum. Kümesimizi açacağız. Çünkü arkadaşlar bazı yerleri sağlam değil. Yeni kümesimiz gelecek. Yakın bir zamanda inşallah. Şöyle taşları çekelim. Şöyle. Taşlarımızı çekelim. Böyle. Kendim çaktım bu arada arkadaşlar bu telleri. Tahtayı. Arkadaşlar bugün bu tahtaları, şu çiviyi, sonra şu çiviyi ve şu çiviyi arkadaşlar ben çaktım. Sonra şunları ve şunları ben çaktım. Çünkü arkadaşlar o kadar sağlam değildi ki o tahta. Yani düşüyordu. Çivilere güvenerek kümesi evimize çıkıyorduk yani. Şimdi şöyle kapısını açalım. Ve salıncaklarımız da var. Bir iki tane. Şöyle ilk olarak bir tane paçalı arabamız var arkadaşlar. Bakın bakın bakın. Çok efsane bir kuş. Bakın bakın didikliyor. Bakın bak bak bak. Gel lan didikle hadi hadi hadi. Didikle didikle hadi didikle. Didikle. Bakın didikledi, fena didikledi. Şimdi arkadaşlar bu benim karışık güvercin kümesim. Eğer on abone olursak ee, öbür taklacı güvercinlerimi göstereceğim. Şöyle şurada bir tane çakmaklımız var. Hemen zoom yapayım. Şöyle arkadaşlar güzel, çok efsane güzel böyle paçalı bir tane böyle. Burada bir tane postamız var. Postacımız. Şurada iki tane eş Alman postası diyorum. Öyle biliyorum. Şuradaki çok benziyor. Sonra şurada iki tane posta işte. Burada bir tane şekerimiz var. Şunun başı arkadaşlar neden öyle diye sorarsanız, küçüklüğünde arkadaşlar çok dövmüşler onu. Yani büyükleri dövmüş, dövdüler. O yüzden de şöyle şu kafasında bir çentik gibi bir şey var. Birazdan da kuşlarımı salacağım. Şöyle şurada bir tane kelebek gibi bir postamız var. Burada böyle kızıllı var. Efsane kuşlar. E o zaman biz salmaya başlayalım. Burada dokuz kuşumuz var. Bakın. Bakın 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 didikleyecek.
Şöyle çok güzel kuşlar. Nasıl alacağım? Fena didikliyor. Heh, aldım. Aldık şimdi güvercinimizi. Bir dakika arkadaşlar. Bekleteceğim birazcık. Şöyle. Güzel. Güzel, efsane bir şey. Şurayı yemledim. Şöyle. Evet arkadaşlar. Onları yerden kaldırıyoruz. Kanatları kesik. Şimdi arkadaşım şöyle bekleteceğim çok az daha. Videonun da uzun olmasını istemiyorum çok. Şu çakmaklımızı alalım. Evet arkadaşlar, çakmaklımızı aldık. Şöyle. Çok güzel çakmaklı. Şu kızılın kanadı bir kanadı düşük. Şöyle bir tane posta Arap var. Şöyle. Gözleri çok güzel rengi, göz rengi. Şöyle. Bir yandan da tabii ki kuşlarımıza bakıyoruz. Kedi kapar diye. Ben şöyle artık alayım kuşları bir. Şu çok iyi uçuyor. Hepsinin de kanatları arkadaşlar kırpık. Yani kaçmasınlar diye. Bir tane de arkadaşlar kaçak beyaz posta yakalamıştık kırçıllı. Çok güzel. Bakın arkadaşlar, durmuyor kuşumuz. Şöyle ben koyuyorum ve uçup gidiyor. Şimdi arkadaşlar ben kümesten iki tane daha kuş alayım. Bu çiftleri aldım arkadaşlar. Şu çiftleri. Şöyle çiftleri göstereyim. Efsane güzel kuşlar. Gösterdiğim gibi. Bakın. Gitti arkadaşlar. Şöyle bir tane daha. Gördüğünüz gibi. Şimdi onları birazdan da yakından çekeceğim. Ben kümesten kuşlarımızı alalım, alayım. Evet arkadaşlar. Şöyle kızıllımız. Bakın. Böyle. Onun kanadı birazcık kısa oldu. Ne yazık ki. Hadi be. İşimi zorlaştırma. Heh. Evet arkadaşlar. Son güvercinimizi de aldık. Şimdi oraya doğru ilerleyelim. Şöyle. Çok güzeller. Üstümü de bir o kadar çok kirlettiler. Bakın. Aa, pislenmiş orası. Şöyle kuşumuz. Cinsini bilen yorumlara yazsın. Şöyle.
Şimdi gelelim onlara yakından. Biz önceden sağlık yemledik buraları. Şöyle. Hepsi de çok güzeller. Böyle bir arazideyiz. Çekim yapıyoruz. Kümesimiz de şu. Kümesi gösterelim ve videoyu bitirelim. Çok uzun olmasın. Birazcık kirli olabilir, pis olabilir. Şuralara arkadaşlar çuvalları örttüm. Rüzgar çıkmasın diye kış aylarına girdik artık. Malum. Yani uçabilir, kuşlar şey olabilir. Bunu da şöyle şuraya ip bağladık, gergin böyle taşlar koyduk, kaldırım taşları. Bu da arkadaşlar size göstereceğim o on abone olursak göstereceğim kümes. Şöyle şurası normalde taklacılarım burada. Burası kapalıydı. Buraya biz tahtayı ilave ettik ve sağlamlaştırdık şöyle. Şimdi şöyle kuşlarımızı şey yapıp gösterelim son kez ve videoyu bitirelim. Şimdi arkadaşlar bakın çok güzel kuşlarımız var. Bakın. O kadar güzel ki şunun gözü. Çok beğeniyorum bu kuşu. Ve şu arabı da beğeniyorum arkadaşlar. Efsane parlıyor. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bay bay.